Dur abi, daha ışığını açayım.
Senin prenses bu mu?
<laughs> Prenses o ya.
<laughs> Oo, güzelmiş.
Şimdi bu ışık kendi kendine düzelir bu ışık.
Kahvaltı burada mı yiyin? Telefonları nereden buldunuz ya? Bizde de var. Hayda.
Oğlum kendine gel. Işık niye kendine geldi?
Radyoya bak.
Ha, yavaş yavaş gel. Heh, kendine geldi. Tamam. Kendine geldi. Aa, bura böyle.
Ha, burası mahzen.
Sen önden in, sen resim çekin ya.
Video çekiyorum ya.
He.
Bu ne? Kiler gibi kullanıyorlar ha burayı.
Bura mağarası. Yok çile.
Mağara. <laughs> Vay anasını, bu ne ya?
Kafanı vurma hiç.
Ama soğuk ha. Sanki klima.
Yok ya, klimaya gerek yok. Müşteri değil, burada yatak at da değil.
Vallahi klimaya gerek.
Burada yatak ha.
Ha, buraya yatak koy.
Bura lokantanın içinden görünüyor kahvaltı salonu.
Bu yerler ıslak mı? Su var burada.
Devamlı su akıyor buralarda. Astıma çok iyi gelmiş burası.
Oha. Böyle gidiyor.
Arkada var ha. Ha ora bu sarnıç.
Burası.
He, ha duvarlardan su geliyor bak buralardan.
Ha, kanal yapmış adamlar.
Su akıp geliyor.
Sen suyu burada topluyorsunuz ha?
Evet.
Lan adam evin altını eşmiş ya amına.
Devamlı. Devamlı su geliyor.
Oo. Çok güzel.
Şuralar, ha burayı yeni örmüşler. Kaleye doğru gidiyor burası.
Ha, burası gidiyor muydu öyle taraf?
He. İşte bunu yeni yapmışlar. Bak belli zaten.
Evet.
Kapatmışlar orayı kaleye gitti diye.
Ayırmışlar yeri. Ha.
He. Tamam.
Kireç taşı galiba bu. Oyulduğuna göre.
Bu bak bu tavanlar hep su. Damla damla su akıyor. Orada bahçeden çay içtiğimiz yer var. Şimdi oradan görünüyor burası.
He, çay içtiğimiz yeri gösteriyor. Vay anasını ya. Ama çok güzel serin.
Resmini çekeyim mi senin birkaç tane? Videoyu alırsa.
Video çek. Video çekiyorum.
Evet. Resmini çektiysen çekeyim resmini de. Videoyu alırsa.
Yok be. Şeye gitmiştik biz. Kapadokya'ya gittin mi hiç?
He.
Kapadokya'da yeraltı şehirlerine girdik.
He.
Orayı görmen lazım.
Vallahi hiç yetmedi.
Aynı böyle ama kaç kat aşağı iniyor biliyor musun?
Burada daha büyük.
Çok büyük. Kaybolursun yani. O yüzden çıkış için her tarafa şey koymuşlar. Ok işareti. Yoksa kaybolacak.
Evet. Galiba o kadar dünya.
Burası nereye gidiyor? He.
Aa, şurada bir tünel mi var? Ne tünele gitti. Sen git oraya kadar eğil git. Orayı da çek.
He.
Aa, şu sola doğru bir yol.
Şey gibi ha, kaçış yeri yapmışlar sanki.
Vallahi bilmiyorum.
<laughs>
Orada nereye çıkıyor bilmiyorum ha. O zebelat kim adam acaba oradan gelir mi geçer mi?
Oradan geçemez.
<laughs> Vallahi kapıda yok gördüm burada.
<laughs> Geçemez herhalde. He, bak.
Gelirse hiç beni bir.
Bak buralardan hep su geliyor demek ki sarnıcı.
Hiç durmuyor bu su, devamlı geliyor.
Hiç analiz yaptırdınız mı? Temiz mi?
Vallahi bilmiyorum hiç onları anlamıyorum.
İçilmez herhalde.
Ama devamlı su geliyor yani buralardan. Senelerdir böyle.
Abi o da bizim mabetler.
Teraziye bak.
Aa, yer sofrasıymış şu bak. Aa, bastığın yer.
Neresi?
Bu önceden yapılma yani. Kaç senelik yani. Tarihi bir şey bu. Burası yer sofrası. Şurada da var.
Ha, yerde yiyorlarmış adamlar.
Her yerde yiyorlarmış.
Çok değişik bir havası var.
Evet. Aa, şurayı da açayım mı? Şurayı da çekelim.
Ya. Ya ahşap üstü tavanı.
Dur şurayı yakın çek.
Ha, resepsiyon. Senin mekan burası herhalde.
Aa, ben de burada yatayım. Ben de burada yatayım işte. Divanda. Kafamı buraya koyayım ben nereye doğru bak.
Yerin güzel.
<laughs> Benim yeri de o işte belli. <laughs> Aa, şunlar eski.
Bunları çekti.
Sefer tasına bak hele.
Bakır.
Şunu Şaban'dan aldık bak. Şu şeydi ya baksana. Oğlum baban diye tereyağı vermem bir saat patates püresi buz gibi.
Ha şey tereyağı şey yayık.
He.
Yayık diyorlar.
Tereyağı o ya Şaban oğlum Şaban değil.
Bende şey var. Benim bir tane evde çıktı böyle gügüm ama işlemeli işlemeli böyle bayağı büyük.
He.
Bakır.
Ya bunların hepsi bakır zaten şu tepsilerin hepsi.
Güzel güzel. Otel güzel.
Bunu bizim patron limonla mimonla temizledi, sapsarı etti bunu.
İnşallah geliriz.
Limonla tuz.
Bunun ilacı var.